Hiçbir şey olmadan sebepsiz kahkaha atacağız. Nefeslerimizle hem zihnimizi hem bedenimizi rahatlatıyoruz. Aldık nefes. Çok güçlü. Çek ciğerlerini havayla doldur. Harikasın, görüyorum, süper. Ver. Hem beni rahatlatan beyin lobumu hem de dikkatimi topladığım beyin lobunu dengeye getirecek. Ve başla. İçeride ne biriktirdiysen onları söylediğini hayal et. Ha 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 ha. Evet, görüyorum, harikasınız. <laughs> Gökhan Bey, Sercan Bey A grubusunuz. Son, iki, üç. <laughs> Tamam.
Caner, çok güzel uyum sağladın.
Oo.
Günaydın.
Ben arabadan katılıyorum. İnsanlar bana bakıyor şu an yani bu ne yapıyor diye.